Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Pancar dalı turşusu yapıyorum. Yani dal turşusu. Biz dal turşusu olarak biliriz. Çok lezzetli, hafif bir turşudur. Hem turşu olarak tüketebiliriz hem de bir soğanlı kavurmasını yapıyoruz. Karadeniz yöresinde çok yapılır turşu kavurmaları. Bu pancar dalı turşusunu da çok kavurmasını yaparak tüketebiliyoruz. Çok lezzetli ve hafif bir turşudur gerçekten. Bazı yörelerde, pazarlarda da satılıyor, genellikle de Karadeniz bölgesinde. Bizim buralarda çok ekildiği için şeker pancarı, biz eş, dost, akraba, işte tanıdıklardan tarlalarına gidip müsaade isteyip üç dört çuval, bir iki çuval öyle alıp getirip evimizde, bahçemizde yapıyoruz. Biz de bir akrabamızın tarlasından topladık. Pancar sapını keserken biraz hızlı topladığımız için sapları ve yapraklarıyla beraber de toplanmış oluyor tabi. Eve geldiğimiz zaman saplarını ve yapraklarını mutlaka ayırmamız gerekir. Böyle olmazsa emeklerimiz boşa gider. Eğer yaprağıyla beraber haşlama yapılırsa saplarında kararma oluyor ve suyu simsiyah oluyor. Ne kadar suyun içinde bekleseniz de yaprak kararması yapıyor ve mutlaka suyunun çok kaynamış olması gerekiyor ve sapların ve yaprakların birbirinden ayrılması lazım. Saplarımızı güzelce temizledikten sonra temiz un çuvalına doldurup önce ocağımızı güzelce ateşini yakıyoruz. Harlı bir ateşte suyumuzu bolca kaynatmamız gerekiyor. Bolca suyumuz kaynadıktan sonra çuvala doldurmuş olduğumuz pancar saplarını suyun kaynamış suyun içine oturtturup arada çevirerek şöyle önlü arkalı bütün e, çuvalın içindeki sapların kaynayıp sararması lazım. Sık sık çuvalımızı çevirerek bir on beş yirmi dakika arada kontrol ederek çuvalın ağzından haşlandığını, şöyle yumuşadığına bakarak saplarımızı kontrol edip sonra çuvalımızı hemen soğuk suya şoklamamız lazım. iki saat arayla suyunu tekrar değiştirmemiz gerekiyor. Bu işlemi dört beş defa yapabiliriz. Neden yapıyoruz bu suyunu değiştirme işlemini? Şeker pancarı tadı olduğu için o tatlı tadını gidermesi için suda bekletip tekrar temiz suya koymamız gerekiyor ki pancar dallarının rengi sapsarı olsun diye.
Turşumu yapmaya başlıyorum. Mutlaka iri kaya tuzu kullanmamız gerekiyor. Turşumuzun daha güzel ve erimemesi için kaynatmış olduğum suyuma kaya tuzumu boşaltıyorum. Kepçe ile güzelce karıştırdıktan sonra tadına bakıyorum. Tam istediğim kıvama geldiği zaman turşumu kurmaya başlıyorum artık. Ben ne koyuyorum? Sar-, bol sarımsak ve nohut kullanıyorum. Başka bir şey koymuyorum. Limon tuzu falan. Ve aralarına da defne yaprağı koyuyorum. Bidonlarımı yarıya kadar dolduruyorum. Yarısına geldiği zaman bir tutam nohut, bir bolca sarımsak, defne yaprağı koyduktan sonra kaynamış olan tuzlu suyumu da üstüne döküyorum. Sonra tekrar pancar saplarından doldurup en üst kısmına da bolca yine sarımsak, nohut koyarak tadını da kontrol ederek turşumu kuruyorum. Dal turşusu bir ay sonra artık dönme aşamasına gelmiş oluyor. İster turşu olarak yemeklerimizin yanında kullanabiliriz. İstersek bolca soğanla kavurma yaparak pancar dalı turşusunu kullanmış oluruz. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.